Fethiye'de kamu personeline yönelik işaret dili kursu başladı. yüz yirmi saat sürecek eğitimle işitme engelli bireylerin kamu hizmetlerine erişimi kolaylaşacak.
Şu anda burada toplanmamızın nedeni kamuda çalışan personellere yönelik işaret dili kursu vermek içindir. İşaret dili kursunu vermek için böyle bir e, çabayla ortaya çıktık. Sağ olsun, teşekkür ediyorum bütün kurumlara. Öncelikle Fethiye Kaymakamımıza, daha sonra Fethiye Belediye Başkanımız Sayın Alim Karaca'ya, daha sonra Milli Eğitim Müdürümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, Halk Eğitim Müdürümüze ve e, buradaki belediye danışmanlarından Sayın Yavuz Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Bizim yanımızda oldular ve Sayın Belediye Başkanımız böyle bir hayırlı e, iş için sağ olsun bize belediye meclis salonu açtı. Bununla ilgili şu anda burada toplanmış bulunuyoruz. Burada kursumuzu vereceğiz. Kursumuz yaklaşık yüz yirmi saat, haftada iki gün, çarşamba, perşembe günleri on altı on sekiz saatler arasında tüm kurum arkadaşlar gelmiş vaziyette. Bugün ilk kursumuza başlıyoruz. Bundan sonra hayırlısıyla bu kursumuzu bitireceğiz. Kursumuzu e, Halk Eğitim Merkezi kadrolu kurs hocamız Esra Topuz hocamız veriyor. Esra Topuz hocamız kurs bittikten sonra kursu bitiren arkadaşlarımız Milli Eğitim Bakanlığı sertifikalı sertifikalarını alacaklar.
Amacıyla bir kurs açmayı planlıyorduk. O da gerçekleştirdi. Ben belediyemize çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi bu memur arkadaşların dışında birkaç arkadaşımız da sivil toplum olarak e, gelmişler. Halk Eğitim Merkezi'nden oluşmuş bir negatif bir durum olabilir ama sıkıntı olmazsa benim kendi nacizane fikrim bu arkadaşları ben çıkartmak, çıkartmayalım, derslerimizden faydalansınlar. Dediğim gibi bu tamamen kamu memurlarıyla oluşturmuş olduğumuz bir eğitim portresi.